Giriyor ve bu süreçte de dikkat süresi artıyor.
Evet.
Antrenörünü iyi dinliyor, arkadaşlarını gözlemliyor, akranlarından bir şeyler öğrenmeye çalış, çalışıyor.
Öğreniyor.
Sonra planlama ve sıralama gibi e, becerileri de destekliyor. Neden? Antrenörü ona bir sırayla yapması gereken şeyi e, söylüyor.
Mesela altı ayak vuruşu yap, sonra işte kolunu çevir, nefesini al gibi.
Evet, altı ayakta bir nefes, altı ayakta bir işte mesela antrenmanın gerektirdiği, işte drillerin gerektirdiği düzeyde onu koordine edebilmek bilişsel bir düzeye katkıda bulunuyor. Aşırı zorlanıyor çocuklar o problemi çözmek için.
Kesinlikle öyle.
Ben neden acaba nefes almaya çalışırken çok su yutuyorumun cevabını kendisi bulmaya çalışıyor.
Evet.
Ya da bulamadığı zaman antrenörüne sormaktan çekindiği zaman duyusal anlamda işte sosyal öğrenme ortamında akranını izleyerek öğreniyor. Belki orada iki muhabbet arasında ya ben çok su yutuyorum, sen de su yutuyor muydun önceden sorusunu arkadaşına yönlendirerek ya evet ya ben de su yutuyordum ama bak şöyle şöyle yaptım. Benim kafam kafam şöyle yanlış duruyormuş, bak kafanı şöyle tutarsan ağzına çok az su gelecek, su da yutmayacaksın arkadaşım dediği zaman ne yaptı?
Bir sen de dene dediğinde
Hem problemi çözmesini sağladı, hem hem sosyal bir etkileşim ortamını sağlamış oldu.
sosyal
E, böylelikle sadece yani oraya gidip spor, motor anlamda, motor beceri anlamında, psikomotor gelişim anlamında bir şey yapmadı. Hem bilişsel düzeyine katkıda bulundu, hem de duyusal anlamda bir sosyalleşme ortamı.